Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Popit A S M R çekiyorum. Yanımda unicornlu, sarı, çok sevdiğim bir Popit'im var. Ee, inşallah Popit'imi siz de beğenmişsinizdir. Popit A S M R çekeceğim demiştim arkadaşlar. Tek bu Popit olmayacak. Ee, kendi yaptığım bir tane fidget'ım var. Onu da göstereceğim sizlere. Ama ilk bununla oynayacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, bunun nereden aldığımı ve kaç liraya aldığımı açıklama kısmındaki yazıyı okuyarak, okuyarak öğrenebilirsiniz. Haydi devam edelim. Kendi yaptığım fidget'ı merak ediyor musunuz? İşte geliyor. Tada! İşte benim yaptığım fidget'ım. Bu kameraya şu anlık sığmıyor. E, şu şekilde. Şişeden yaptım. E, içine ne koyduğumu, nasıl yaptığımı yine açıklama kısmındaki yazıyı okuyarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi boya kattım çok belli. Rengi yani su rengi değil çünkü. Arkadaşlar bu arada bu fidget'ın içine nedense oyuncak Uğur böceği koydum. Neden koydum hakkında fikrim yok. Ee, görebilecek misiniz bilmiyorum. Bir saniye. Şurada tam biraz kamerayı ayarlarsam eğer. Tam şurada arkadaşlar pembe bir uğur böceği. Neden koydum hakkında hiçbir fikrim yok dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.